Selamun aleyküm. Geldim oyuna. <laughs> Geldim oyuna. Bu ne? <laughs> Yeter yeter. Benim arabam nerede? Ha, burada. Ne? Her yer buz olmuş. Buz, buzda sürüyorum. Ne? Ev bakalım. Bir. Aa, nereye gidelim? Nereye gidelim? Neden çıktın? Neden çıktın? Neden çıktın? Neden çıktın? Neden? Ah, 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 acı, acı. Ben en iyisi araba kullanmayayım. Bakalım onun eviymiş. Yo, arkadaşımın evi. Ben de yanında B. Ben de onun yanındaki evdeyim. Ve komşuyuz. Komşu. Sanırım içeriden açabiliyorduk. İçeriden mi açıyorduk? Hayır. İçeriden de açmıyoruz.
Ben en iyisi arabamı şuraya park ediyorum. Anam garajımı açtım timim. Kumandam. Kumanda gibi açtım garajı. Tekrar da kapatayım. Tamam. Arabayı getireyim. Kapımı çaldı. Seba. Ne? Çalmamış hiç kimse. Brookhaven TV'ye hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Ambulans 911 mi? Bu ne be? Okul. Okul haber. E ben okumadım ki hiç. Aha yeni haber. He? Ambulans mı? Ambulans bütün evlere geliyormuş. Plaja gitmek yasakmış. Boş ver. Kapatıyor. Hiç sevmediğim şeyler var zaten. Ben en iyisi yatacağım. Tuvalete gireceğim. Arkadaşlar ben tuvaletimi yapıyorum. Yok bitti. Ne tuvaletmiş be. Bakın bakın. Çok kötü. Au. Neyse ben en iyisi bilgisayarda oturup oynayacağım. Notebook. Ne. Hep shoplara gidiyorum. Dur arkadaşımla oynayacağım. Açtı. Ne? Biz Brookhaven bizim mahalle. He? Bankası da mı var? Çabuk oraya gitmem gerek benim. Açın kapıyı. Kapıyı açın. Kapan kapı. O banka ben bir bulabilirsem. O banka bulmam gerek.
Bankı bulmam gerek. O benim tek şansım. Tek şansım benim o. Allah direksiyonu, Allah nereye gidiyorum ben? Uçurumu mu? Yok be. Şuradan döneceğiz. Av kaldım. Geldim. Dönemiyorum. Ben en iyisi şurada da şöyle diyeyim. Allah! Na na na. O bankadan gitmem gerek. Niye? Senin banka şuradaydı. Gitmeliyim. Allah! Oh! Bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, korkmayın. Araba kayboldu sadece. Gitme zamanı, gitme zamanı. Ha, direksiyon, direksiyon, direksiyon. Allah, direksiyon gitti. Yap, çabuk, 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 çabuk. Dön, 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 dön. Dönmüyor, dönmüyor, dönmüyor. Dın, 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 dın. Dın, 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 din, din, din. Din, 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 din. Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Bana bir şey oluyor. Neredeyim ben? Neredeyim? Ben yatacağım. Ne ne ne. Bir şey hissediyorum. Ama ben hiç yatamayacak mıyım? Bir halime bir bakayım. Bak bu ne? Ayna nerede? Ayna nerede? Ayna nerede? Ayna, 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 ayna. Aynaya bakmalıyım. Ne olmuşum lan ben? Lan ne olmuşum? Ya ben bir insan, ya bir zombi, ya bir robot. Hemen bir bakmalıyım. Oyun haberler bunlar. Nerede haberler vardı? Bu daha sonra. Hı. Ne?
Yaralananlara, kaza yapanlara ve zombi robot aşısı veriliyormuş. Ve o kişi de bizim ünlü olan Bebek Cici'ye geldi. Ne? Bana mı geldi yani? Şaka yapıyor olmalısınız. Kapat şu haberi. Haber dinliyorduk ne güzeldi. Haberleri izliyorduk. Haberleri. Öyle bu haberi izledik. He, buydu. Ve birçok kişi de olay çıktı. Bu olay Hakan Batuhan ve Anizat 34'e de geldi. Lan? Kurt? Çabuk ben onları kurtarmalıyım. Sonra en az 156 6Y 6 da o virüse aşılandı. Ne? Emirhan da mı? Yok artık. Ve Apotex'le. Ne? Şaka mı yapıyorsunuz oğlum siz? Kapat. Ne olacağım? Ne olacağım? Ne olacağım? Ne olacağım? Açın şunu. Açın kapıyı. Bebeğim geçmesi gerek önce. Ne yapmalıyım? Ne yapmalıyım? Aha kanka arıyor. Evet. Evet. Lütfen Mehmet Cici. Kurt. Ne oldu? Çok kötü bir haberim var. Ben robot karşı bir şey olmuşum. Ben de öyle oldum. Emirhan da öyle olmuş. Sen Anizat'ta mısın? Yoksa Hakan Batuhan'lı mısın? Hakan Batuhan Anizat'a da olmuş. Ne? Sen deli misin oğlum? Evet gerçekten. Haberlerde söyledi. Aç bir tekrarını. Tamam. Cidden de öyle. Hı? Ben de bir Emirhan abime bir bakayım. Tamam. Görüşürüz hadi. Tıks. Emirhan abim şimdi. Alo Emirhan. Efendim. Dedim. Acil gel. Acil. Sana virüs bir tane aşı saplandı mı? Saplandı. Bana da saplandı. Neden saplandı ki? Oğlum kaza yapan... Siz kaza mı yaptınız? Evet. Ben de kaza yaptım ya. Bu da hem de ikinci. Çüş. Evet daha. Üçüncü kazam da geliyor sanırım.
Kanka yardım lazım. Yoldan çıkıyorum. Yoldan. Yoldan çıkıyorum. Denge, dengeyi kaybettim. Bana yardım. Du du du. Du du du. Du. Du du.
5 yıl geçtikten sonra.
Nı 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 nı.
2 ay geçtikten sonra.
Nı nı nı.
3,5 ay geçti.
12 ay sonra.
Ondan sonra hayatta bulunamadı.